Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Sesim biraz çatlak galiba. Robot gibi sesim çıkıyor. Muhtemelen her videomda nasıl robot gibi sesim çıktığına göre bu videoda da sesim robot gibi çıkacak. Şimdi Ayaz'ın Pizzacısı 4 hakkında bir bilgi vereyim size. Yani Ayaz'ın mekanında sonsuz gece diyelim. Kesin bu FNAF 4'teki gibi pizzacıda geçmeyecek, evde geçecek. Karakterler daha çok korkunçlaşacak. Özellikle de ben Ayaz'a söyleyeceğim, karakterini daha korkunç yapsın ve bu sefer pizzacıda geçmesin, bir mekanda geçmesin. Normal bir evde geçsin. Hadi bakalım biz teorilerimize başlayalım. İlk öncelikle bitti mi? Tamam. Karakter tanıtımı falan geldi. O videoları izledim ben. Şu videoyu ben izlemedim. Zaten o filmde çok sinirliydim. O halde Ayaz'ın videosunu izleyecek değildim. Kamera arkası sahnelerini çekseydim video kesin biterdi ama kamera arkası sahnelerinde çok fazla sinirlendim. Yani mesela küfürbaz biri olsaydım küfür edecek derecede sinirlendim böyle bir. Ama arkadaşlar Allah'tan küfürbaz biri değilim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada trailer yok galiba. Oğlum trailer koymadıysan nasıl teori yapacağız? Bir de bana teori videosu çek diyor. Oğlum trailer olmadan. Neyse. Karakter tanıtımı videosunu izleyelim. Normalde arkadaşlar bu karakterler var. Aynen gerçekten. Ama arkadaşlar Ayaz nedense yeni karakter olarak yapmış. Yeni karakter gelmiş. Yeni karaktere bakalım nasıl bir şey yapıyor.
Bu arada arkadaşlar teorilere de başlayacağım. Ayaz Leon ve Surprise Leon aynı kişi mi? %99 aynı kişi. Teorilere bu videoda başlayacağım. Ve Whitson Surprise gelmiş galiba. Şimdi arkadaşlar benim tahminim şu yeni karakter Whitson Surprise ve arkadaşlar Whitson Surprise ve Surprise adlı karakterler ve Ayaz Leon adlı karakterler ve adında Ayaz olan, Surprise olan karakterler aynı mı? Bunun teorisini yapacağım. Ve arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra bir teori daha yayınlayacağım. Five Nights at Freddy FNAF 1'deki Golden Freddy ve FNAF 2'deki Freddy Bear aynı canavar mı? Onu test edeceğiz sizlerle. Yani söyleyeceğim. Bu teori neyse arkadaşlar. Şimdi burada bir korkunç şey var. Bilin. Aslında Five Nights at Freddy 4, pardon, Ayaz'ın Pizzacısı 4 böyle Ayaz Leon, Surprise, Whitson bunlar aynı. Çünkü bir insan niye kendi adına Whitson koyar? Yani niye kendi adına Whitson koyduktan sonra Surprise, yani niye bir insanın adı başka insanda olsun ki? Özellikle de bir oyunda. Ha gerçek hayatta olsun tamam ama niye normal oyunlarda değil? Şimdi arkadaşlar Freddy aslında Golden Freddy. Bunu da bilin. Şimdi diyeceksiniz ki ama Surprise tüm karakterler madem aynı o zaman Freddy niye Golden Freddy ile aynı değil diyecek olursanız bu teoriye de daha sonra geleceğiz. Ama ufak teori Freddy Golden Freddy ile aynı Freddy. Ve Freddy Bear'la Golden Freddy gelecek Freddy. Neyse arkadaşlar. Anlayacağınız bu kadar büyük.